Merhabalar sevgili Eko Başarı Programı izleyicileri. Bugün de sizlere Denizli merkezden seslenmeye devam ediyoruz. Ve şimdi de sektöründe öncü bir firmaya, Ege Vizyon Elektronik'in konuğu olduk. Yanımızda firma sahibimiz Sayın Süleyman Akçin bulunmakta. Bakalım bizlere sektörleri ve çalışmaları hakkında neler aktaracaklar ve ben hemen Süleyman Bey'e dönmek istiyorum. Merhabalar efendim. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Hoş geldiniz diyeyim öncelikle.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Ben Süleyman Akçin, Ege Vizyon Elektronik'in sahibiyim. Yaklaşık olarak Ege Vizyon Elektronik makinayı 2005 yılında kurduk. Yaklaşık 10 yıldır Denizli ve ulusal ve uluslararası çapta faaliyet göstermekteyiz.
Peki efendim, o zaman hemen devam edelim ve bünyeniz dahilinde gerçekleştirmiş olduğunuz hizmetlerden, çalışmalardan kısaca izleyicilerimize bahsedelim Süleyman Bey.
Tabii ki memnuniyetle. Şimdi biz iki kategoride çalışıyoruz. Elektronik tasarım ve elektronik tamirat konularında özellikle endüstriyel alanlardaki, yani o gelişmiş makinaların elektronik aksamların tamiratını yapıyoruz. Ve ayrıca da 5 yıldan bu yanadır Spring Day markası oluşturarak endüstriyel alanları ve açık alanların serinletilmesi ve havalandırmasına yönelik büyük çaplı projeler yapıyoruz. Yani ben özellikle kısaca bundan bahsetmek isterim.
Evet.
Şimdi özellikle fabrikaların çok ciddi anlamda havalandırmayla alakalı problemleri var. Genel olarak kapalı ortamlar olduğu için ve biz çok az enerji maliyetleriyle yaklaşık, yani bunu özellikle belirtmek isterim, saatte 1,5 TL gibi bir elektrik tüketimiyle 250 metrekarelik bir cihazımızla bir alanı serinletebiliyoruz.
Hı hı.
Ve biz Türkiye'nin birçok şehrinde Urfa, Malatya, Antalya, Ankara, Bursa, Eskişehir ki Denizli tabii ki başta olmak üzere birçok şehirde ve Türkiye'nin önde gelen firmalarının üretim alanlarını havalandırma ve serinletme işlemlerini yapıyoruz.
Peki efendim, tabii burada bir emek sarf ediyorsunuz. Bu üretiminizin, bu cihazlarınızın da bir maliyeti, bir bedeli muhakkak olmalı. O zaman kısaca ne diyoruz? Fiyat politikası diyoruz. Burada sizleri tercih eden tüketicinize uygulamış olduğunuz fiyat politikanızdan bizlere bahseder misiniz Süleyman Bey?
Tabii ki. Şimdi Özellikle endüstriyel alanlarda, yani o çünkü endüstriyel alanlar çok büyük. 3000, 5000, 10.000, 20.000 metrekare alanları biz serinletebiliyoruz. Ve buradaki en büyük bu cihazların avantajları bir yatırım maliyetleri çok düşük. Yani diğer alternatifi piyasadaki olan cihazlara göre. İkincisi, en önemli konulardan bir tanesi işletme ve işletme maliyetleri ve enerji tüketimleri çok düşük. Yani çok kısa bir örnek vermek istersek 350-400 metrekarelik yeri saatte 1,5 TL enerji harcayarak soğutabiliyoruz. Yani siz de buradan sevgili izleyicilerimiz, yani bir işte 5000 metrekarelik bir alanı serinlettiğimiz zaman ne kadar çok küçük bir enerji harcayarak bu işi yapabildiğimizi hesabını yapabilirler.
Yani hem enerjiden tasarruf hem de cebimize tasarruf etmiş oluyoruz değil mi efendim, maddi olarak? Gerçekten makul fiyatlara her kesimden her cebe hitap eden fiyat aralıklarınızla bu ürününüzü tüketicinin hizmetine sunmuş oluyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Tabii ki bünyeniz dahilinde. Evet Süleyman Bey, ben hemen devam ediyorum ve sizlere sormak istiyorum efendim. Ege Vizyon Elektronik olarak ileriye dönük hedefleriniz, projeleriniz nelerdir? Kısacası bizler sektörünüzü ilerleyen süreçlerde nerelerde göreceğiz?
Ege Vizyon Elektronik Makine olarak şu anda biz ulusal çapta, yani Türkiye'nin birçok noktasında ürünlerimizi veriyoruz. Tabii ki geleceğe dönük hedefimiz bizim bu ürünlerimizi, yani Spring Day markamızı uluslararası platformlara veya pazarlara taşıyabilmek ve Türkiye'nin tamamında faaliyet gösterebilmek bizim gelecek açısından en büyük hedeflerimizden bir tanesidir.
Evet, bizler de size vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyor. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Daha nice uzun, bol kazançlı, iyi seneler temenni ediyoruz sizlere Süleyman Bey.
Teşekkür ederiz.